Aman Onur
Bir dakika. Bir dakika abi.
Efendim hepsinizi saygıyla selamlıyorum. Köseoğlu'nun isteği üzerine kimsin yar? İsimli şiir. Dolu musun, boran mısın, kar mısın? Yoksa koz kavuran tipi misin yar? Sicim misin, kendir misin, dar mısın? Mansur'un kemendi ipi misin yar, yar? Kimini habbeyle kandırıyorsun, kimini yükseltip indiriyorsun, kimini aşkına yandırıyorsun. Sevgi deryasının hepimisin yar, yar. Çileden çıkmaya ferman isterim, düvende saf olmuş harman isterim. Halden hale düştüm derman isterim. Hastanın ilacı hapı mısın yar, yar? Kainattan önce var olan mısın? Alemler içinde hür olan mısın? Narın karşısında gerilen misin? Arşın ortasında yapı mısın yar, yar? Temayül eylerim rengin süsün, cümlede manada saklıdır sesin. Çöteli Ali'nin hayalindesin, rüya sarayımda kapı mısın yar, yar, kapı mısın yar?